Her yere sıçrıyor. <clears throat> Şurada bir patladı. Bak. Şu göze bak. Sıkıntı vermiş. Burada iki kişi karşılıklı konuşma yapıyorsunuz ama bak senin sağ koluna bir şey olabilir. Kolunu tutarak konuşuyorsun bu kişiyle. Acaba doktorluk mu olacak? Yani doktora mı gösteriyorsun? O da olabilir. Yani biriyle böyle konuşacaksın. Bir de bir gelin çıkmış burada. Ama bu gelinin bak şimdi bir düşmanı var. Bak. Kim evlenecekse duyarsan, tamam mı? Bir düşmanı var. Bunun evlenmesini istemiyor. Bunu o zaman anlarsın yani. Hani kim evleniyorsa bil ki onun düşmanı var. Evlenmesin diye uğraşıyor birisi. Böyle yani. İstemiyor. Fesat, kıskanıyor. Burada böyle bir şey çok düşündüğün görünüyor. Böyle üzgün biri var ya. Sen olursun. İşte ailenden biri mi diyeyim, eş mi diyeyim. Yani böyle çok üzgün. Kafasına böyle bir şey takmış. İki kişi buradasınız ama. İkiniz de ya sanki böyle eş arası problem mi diyeyim? Bir üzgünlük, bir şey var yani burada. İnşallah o sıkıntı geçsin diyelim. Kimse bu. Yani kim, hanginiz böyleyse yani. Sen veya eş diyeyim. Hani kafanızı takmışsınız böyle eşinle alakalı bir durumu takarsın. Mesela niye böyle dedi, niye böyle yaptı, niye böyle konuştu, niye böyle davrandı gibi. Hızlıca bir yere gidişin var burada, yetişmeye çalışıyorsun. Bir de bir çocuk var. Bu çocukla böyle ilgileniyorsun ama çocuk bir şey istiyor sanki de sen tamam alacağım ağlama işte tamam çok şimdi alamam ya da işte onu böyle yatıştırmaya çalışıyorsun ama çok ısrar edebilir. Burada da böyle iki kişi karşılıklı konuşma yapacaksınız ama üçüncü kişi böyle sanki dahil olmaya çalışıyor. Hani mesela sen bir karar vermeye çalışıyorsun biriyle ama üçüncü kişi de karışır hemen oradan. İşte şöyle yapın, böyle yapın falan böyle yorum yapıyor yani. Bir de yine burada iki kişi yan yana oturup konuşma yapıyorsunuz. Bak şurada. Şöyle yan yana oturuyorsunuz. Önemli bir konuşma yapacaksın biriyle. Bir erkek var, elinde bir paket var. Bunu getirebilir 9'lu vadede. Şurada da dil nazarların birbirine girmiş. Yani böyle biraz kalabalık bir ortam mı diyeyim yani. Birkaç kişinin konuşması da diyebilirim. Böyle bir durum. Ve bir yola gidişin var. Burada iki kişi bir yere gidişiniz var.
Biri konuşurken sen diyebilirsin ki sus, konuşma diye böyle ağzını kapatmaya çalışabilirsin. Hani gereksiz bazıları konuşur ya, sus artık, duymak istemiyorum şeklinde konuşabilirsin. Bak şimdi diller görüyorsun işte ne çok. Yani şimdi mesela şöyle, illa biri seni konuşmuş değil. Hanede bir tartışma yaşasanız bu da